Selamünaleyküm sayın arkadaşlarım. Hepinizi en içten sevgi, saygı ve hürmetle kucaklıyorum. Allame ile sohbete hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlarım, sizlere biraz başka başka şeylerden, e, güncel olmayan ama güncele bağlanabilecek birçok birçok mevzudan bahsedeyim. Şimdi bakın, ben bundan e, yirmi altı sene önce, yirmi yedi sene önce Türkiye'ye bağ getirttiğim zaman, efendime söyleyeyim, resmi yoldan geliyor ha sevgili arkadaşlarım, e, <laughs> evrakları hala saklı bende. E, getirttiğim zaman rahmetli Yusuf abiyi, e, son anekdotu birkaç sefer anlatmışımdır da onu böyle daha tafsilatlı anlatayım şimdi size. Saat dört buçuk beş falandı. Mallar gümrükten çıktı, bana geldi. Aradım, dedim Yusuf abi e, bağlar geldi dedim. Hemen getir dedi. Dedim abi ne, yine hemeni, benim evim karşıda Maltepe'de. Ben nasıl geleceğim şimdi sana, oradan eve gideceğim. Yok ya dedi, gel dedi, ben dedi seni dedi İbrahim'le gönderirim dedi. Efendim ya bir dedim olsun ya, sabahleyin dedim gelirken getiririm dedim, daha kolay olur. Ya getirsene dedi. Böylesine heyecanlı, böylesine efendime söyleyeyim e, onu görmese e, rahat edemeyecek bir insan. Düşünebiliyor musunuz sevgili kardeşlerim? Yani o tarihte o adam neresinden baksanız e, yüz kiloya yakın bağ görmüş. Bağ beğenmiş, almış, sevmiş, yapmış falan filan. Yani e, ilk defa görmüyor. Gecenin o saati. Gittim, me- mecbur oldum gittim. Efendime söyleyeyim. Ee, hiç unutmuyorum, herhalde sekiz gibi falan yanındaydım galiba. Ee, Allah rahmet eylesin, eşi de vefat etti. Hiç unutmuyorum, yediğim son e, etli pilavdı. Bir daha etli pilav yemedim. Çok güzel bir etli pilav yapmıştı rahmetli e, eşi. Allah razı olsun. Bana etli pilav ikram ettiler. Bağları gördü, baktı, sevdi. İşte ne istiyorsun bunlara? Abi dedim işte yedi yüz elli dolar istiyorum. Sevgili arkadaşlar, o zamana kadar altı yüz dolara veriyoruz. altı yüz dolar diye, şimdi niye yedi yüz elli dolar oldu? Dedim maliyetler arttı. Gümrük vergileri çoğaldı falan. Dedi bir de düşünelim bakalım falan dedi. Kalsın bunlar burada dedi. Malzemeler kaldı orada.
Bu pazarlık böyle size size rahat söyleyebilirim. Üç hafta falan sürdü. En son benim şurama geldi. Dedim abi işimiz var, gücümüz var. Paraya ihtiyacımız var. Ee, benden de para bekliyorlar yurt dışında. Para göndereceğim. Olmaz dedim. Yani artık bitirelim şu işi. Ee, <clears throat> bak dediklerini size çarpıcı olarak anlatayım. Dedi ki Necmettin bak bu malzemeleri dedi eğer birine götürmüş göstermiş olsaydım ve o insanlar da beni aramış olsaydı e, bağ var haberin olsun e, deselerdi, almak ister misin falan diye bana sorsalardı, inan ki senin bu bağlarını almazdım dedi. Ama sen e, sadakatli bir adamsın. Bağın geliyor, gelir gelmez de bana haber veriyorsun. E, bundan ötürü memnun oluyorum. Mal şor olmuyor dedi. Şor olmak tabirini Yusuf abiden biliyorum. Şor olmuyor yani ayağa düşmüyor demek istiyor herhalde. Ya da işte herkes herkesin bilmesiyle malın değeri e, ederinin altına düşüyor gibi e, bir anlam çıkıyor herhalde. Efendime söyleyeyim. Bu tarafı güzel dedi. <clears throat> Ama istediğin rakam fazla. Bugünün e, ortamında ben e, bu istediğim parayı veremem. Ya Yusuf abi dedim. Ya e, sen bu paraları, bu, bu tesbihleri iyi paralara satıyorsun. E, bizim de bundan nasiplenmemiz. Çoluk çocuk besliyoruz. Birçok insan sana bu malzemeleri getir, getirinceye kadar hizmet ediyor. En nihayetinde bu hizmetin neticesi senin önüne geliyor. Doğru, e, öyle. Zaten sen bunu aldığın yerde bunun ücreti, fiyatı bu değil. E, arta arta e, yükseldiği için ben de onu göz önüne alarak bunu söylüyorum. Necmettin dedi. Sanma ki dedi böyle dedi bir kilo malzemeden ben e, on tane tesbih çıkartıyorum. Yapmıyorum dedi. Ben bir, te, e, bir kilo bağdan bazen dedi iki tane tesbih çıkarttığım zaman, iki tane tesbih aldığım zaman bununla yetiniyorum. Allah bin bin bereket versin diyorum. Çünkü ben başkaları gibi malzemenin inciğini, cinciğini, efendime söyleyeyim küçük yerini, malzemenin efendim e, atılması gereken yeri atmamazlık etmiyorum. Kullanmıyorum ben onları dedi. Ben çok eliyorum. Beğenmediklerimi, e, e, beğenmediğim şeyleri e, dışlıyorum. Hatta senin yanında görmüşsündür kaç sefer beğenmediğim imameleri kırıp atıyorum. Ben iyi şeyler ortaya, güzel, estetik e, tesbihler çıkartmaya çalışıyorum. Bu da e, benim gösterdiğim bu titizlikten kaynaklanarak Üç tane çıkarttığım zaman bir, e, bir kilo bağda üç tane çıkarttığım zaman ortaya benim açımdan güzel bir sonuç çıkıyor. Ama dördüncüsü, beşincisi, onuncusu da çıkabilir. Onlar benim gözümde bir değer ifade etmiyor diyordu. Bu nedir biliyor musunuz sayın arkadaşlarım? Bu bir sanatçının sanatçı kaygısıdır. Yani sanatçı kaygısını ön planda tutuyor. Efendime söyleyeyim, malzemesini olabildiğince e, israf ederek harcayan bir numaralı tanıdığım adamdır e, Yusuf Özgen. E, birçok insanın en e, ince e, tarafına kadar e, tesbihini yaptığı, tesbihini boncuğa çevirdiği, yani malzemeyi boncuğa çevirdiği bir ortamda Yusuf abi bunu yapmazdı. Allah gani gani rahmet eylesin. E, paleti sevdiremedik kendisine. Bunlar dedi iki kat üst üste dedi. Ama bağının karakteristik yapısını bilmediği için ve o tarihte de ben de gerçekleri e, özümsemediğim için, daha ben de gerçeklerin ne olduğunu efendime söyleyeyim bilemediğim için e, ona o tarihte gereken cevabı vereme, verememiştim. Ama e, on sene önce yaşamış olsaydı ona bir tane e, palet tesbih illaki yaptırırdım. Çünkü sevgili kardeşlerim, bağının şöyle bir özelliği var. Dişler, fil dişi, mamut dişi, e, e, su aygırı dişi, efendime söyleyeyim, e, mors dişi. Bunlar hayvanın büyümesiyle, yani vücudunun büyümesiyle ağız çapındaki e, efendime söyleyeyim dişi barındırdığı yerin genişlemesiyle e, oradan uzantı e, hem uzuyor hem o uzantı kalınlaşıyor. Bu, bu dişlerin yapısı böyle. Bu doku, bu doku birbirini iktirerek sık bir sık bir doku meydana getiriyor. Sık bir malzemenin efendime söyleyeyim e, bütünlüğü ortaya çıkıyor. Bağda durum böyle değil. Bağ e, bir kat oluşturduğu zaman o bitiyor. Çünkü yeri sınırlı. Ee, üstünde on üç tane parça yeri var. Altta da herhalde yanılmıyorsam on parça yeri var. Ee, yan tarafta da palet dediğimiz o Endonezyalıların ekor dedikleri şeyler. O da sanıyorum sekiz bir tarafta, sekiz bir tarafta, iki de kuyrukta var herhalde. Ee, O kuyruktaki ekorları biz palet diyoruz. Biz onlardan mesela tesbih yapılıyor. Çok nadide e, tesbihlerin çıktığı bir yer. Şimdi bunların hepsi, bu malzemelerin hepsi birbirinin üstüne binmiş e, dokulardan meydana geliyor. Bağ, o on üç parçadan bahsediyorum şimdi size. Bir katı tamamladı, onu olgunlaştırdıktan sonra ikinci katı yapmaya başlıyor. İkinci katı yapıyor ve alttaki katla beraber yapışıyor birbirine. Doğal. Bakın bu gümrük tarifesinde de böyle tarif edilir. Anladınız mı? Efendime söyleyeyim. Onun üstüne belli bir zaman dilimi sonra üçüncü katı yapıyor. Yani fil dişi gibi böyle e, mütemeyyil, böyle e, yekpare, efendime söyleyeyim, e, bir malzeme değil bağ. Anlıyorsunuz değil mi? Bağ e, üst üste katmanlardan oluşan ve o katmanların kendi kendine yapıştığı e, o e, yüksek bir protein, e, yüksek bir efendime söyleyeyim e, e, şeyle, e, yapıştırıcı gücüyle, e, kazein değil mi? Kazeinle e, en yüksek kazein hayvanlarda, ba- bağlarda var, kaplumbağalarda var. O yüksek kazein ile bunları birbirine yapıştırıyor sevgili kardeşlerim. Bu birbirine yapışan parçalarda efendime söyleyeyim sonra ortaya üç buçuk milim, dört milim, dört buçuk milim, beş milim, iki buçuk milim, iki milim, bir buçuk milim hayvanın yaşadığı süreye göre, üstünden kabuğu alındığı zamanın e, dönemine göre değişiyor. yedi buçuk, sekiz, sekiz buçukları gördüm ben. Ama şimdi yedi, yedi buçuk, sekiz hatta altı buçuklarda çatlamalar meydana geliyor. Çatla, çatlama dediğimiz şey aslında hayvanın o kat kat birbirine yapışan, kendiliğinden birbirine yapışan katları var ya. Ha, o katların sizin şişirme yaptığınız aşamada birbirinden ayrılması anlamına geliyor. Yani hiçbir şekilde bunlar, efendime söyleyeyim sevgili kardeşlerim, ee, bir çatlak vardı da orada çıt dedi çatladı diye bir şey yok. Bunları nerede görebilirsiniz biliyor musun net olarak? Hayvanın kabuğunun e, uç kısmında tırtıklar var. Tırtıklara baktığınız zaman en üstteki tırtık en yaşlı olan, yani en eski olan kısmı. En alttaki e, tırtık en uzun e, uzayan e, kısmı oluyor. Bunlar birbirlerinin üstüne bindikleri zaman sayıyorsunuz. Zaten yaşları da oradan çıkıyor. Ben tabii bunları öğrenince on sene, on iki sene kadar önce öğrendim.
Sevgili kardeşlerim, işte böyle olunca bu hayvanın bu kabuğundan sizin e, natürel bir tesbih de alsanız, yani şişirmeden bir tesbih de alsanız, ki Osmanlı zamanında yapılan tesbihler genel itibariyle çok kalın gelen malzemelerin ayrılması sonucunda yapılmış tesbihler. Çünkü çok az varlar. Şişirme tekniğinin de herhalde onlardan kaynaklanmadığı da e, anlaşılıyor. E, genel itibariyle bunun bir Osmanlı geleneği olduğu hakkında duyumları ben de sizlere e, söyleyip duruyorum ama e, son zamanlarda edindiğim ve topladığım bilgiler bunu e, bunu e, bunu bize ifade etmiyor. Bunun tersini söylüyor. Mesela e, iki seneye kadar önce e, bir yayın yapmıştım. Osman Hamdi Bey'in e, şeyiyle ilgili, tesbihiyle ilgili, bağ tesbihiyle ilgili hiç kimse e, <laughs> burnunun ucuyla bakmadı. Çünkü piyasa yüksek, Osmanlı sıkma kehribar revaçta. Ne ilgilensinler Osman Hamdi Bey'in bağ tesbihiyle? Oysa bağ tesbih bir kültür. Osmanlı sıkma kehribar dediğiniz şey bir ticaret metaı. Alıyorsunuz, satıyorsunuz, o ona alıyor, o ona satıyor falan filan. E, kâr zarar köylüye <laughs> ait hesabı. E, böyle ama e, Osman Hamdi Bey biliyorsunuz Sanayi Nefise Mektebi'nin kurucusu, efendime söyleyeyim, büyük bir e, büyük bir e, alim. Yani Osmanlı döneminde e, herhalde e, ilk onda e, yerini alabilecek büyük bir sanat adamı, efendime söyleyeyim bilim adamı, düşün adamı, e, filozof, e, her şey var adamda, arkeolog. E, bu adam gidiyor. Bakın sevgili kardeşim, ne enteresan, ilginç değil mi? Osmanlı sıkma kehribar yaptırmıyor, kendine de bağ tesbih yaptırtıyor. Ee, o Sanayi Nefise Mektebi'nin hocalarından birisi de İsmet Usta'dır. Ve rivayet odur ki son e, bağ tesbihi yapan kişi de İsmet Usta'dır. Kuvvetle muhtemel bir büyük e, zenginin, Koç Sabancı gibi bir zenginin e, koleksiyonunu süsleyen bir tesbih olmalı. Onlardan birinde olmalı. Ya da bizim bilmediğimiz, tanımadığımız, çok sessiz, sakin, kendi köşesine çekilmiş bir koleksiyonerde olmalı. Ondan sonra bir daha bağ tesbihi görmüyoruz, göremiyoruz. Ne zamana kadar?
Efendime söyleyeyim, Yusuf Özgen'in ortaya çıkmasına kadar. Yusuf Özgen ortaya çıkıncaya kadar ne yazık ki bizim toplumumuzda, bizim ülkemizde Kateri'nin bir çeşidine, bir versiyonuna bağ denmiş. Bu kadar yalın bir gerçek bu. Bizim toplum kabul etmiyor. Bunun üzerinden bir efendime söyleyeyim ticaret e, devşirmesi yapıldığı için, ticari bir başarı, ticari bir e, kar elde edildiği için ne yazık ki gene bize ait olmayan miskivi kelimesi üzerinden yürüyen bir bağ, kanayan bağ, efendim necef bağ, hiç e, gerçekle ilgisi alakası olmayan ifadeler serdediliyor, kullanılıyor. E, bağ böyle bir şey. E, iki tane tesbih, üç tane tesbih alırsanız e, harika bir sonuç çıkar ortaya. Tesbihin de ederi, akçesi o olmalı. En küçük parçasına kadar ben bunu değerlendireceğim, ben bunu şişireceğim, bunun tesbihlerinin yapılmasını sağlayacağım, piyasaya vereceğim, piyasada da bunlardan efendime söyleyeyim güzel paralar kazanacağım falan filan e, diye tutturursanız ortaya e, e, çok e, endazesiz tesbihler çıkar. Şimdi e, iki kişi, İbrahim Özgen ve e, Hüseyin Çelik'ten başka e, ustanın, rahmetlinin e, yaptığı tesbihlerle ilgili e, fikir ve değerlendirme yapabilecek insan yok. Ben e, tabii ustanın söylediklerini size anlatıyorum. Şimdi onlar farklı şeyler söyleyebilir. Mesela derler ki ya babam incelerinden de yaptı diyebilir İbrahim. Hüseyin Usta da zaman zaman incelerden de tesbih yaptık diyebilir. E, bu e, tabii onların e, değerlendirmesi ve onların bilgisiyledir. Ben Yusuf Usta'nın bana söylediklerini söylüyorum. Kaldı ki e, o tarihlerde e, o tarihlerde herhalde Kanlıca tarafında oturan e, bir e, bir e, ut ustasıydı herhalde ya da ut, utçuydu. E, H harfiyle e, başlayan bir adı olduğunu hatırlıyorum. E, tam söyleyemeyeceğim şimdi adını, e, şey yapmayayım. Ona e, bu ince tarafları e, verdiğini ve işte sen buralardan e, şeyler yapabilirsin, e, e, tambur mızrapları yapabilirsin diye ona verdiğini e, kendisi bana söylemişti. O zaman da e, İbrahim askerdi. Yani İbrahim'in asker olduğu döneme denk gelir. Hiçbir ustayı gereğinden fazla rahatsız etmem. Bunlara e, Yusuf abi de dahildir. Arayıp çağırmadıkça da yanına gitmemişimdir. Çünkü gittiğiniz zaman sizi kabul etmeme ihtimali olduğu gibi yüzgörü olma ihtimaliniz de var. Kapıdan dönme ihtimaliniz de var. Kimin evde olabileceğini bilemezsiniz.
Onun için çok sınırlıdır e, beraberliklerimiz. Ben kıymetini bilmeye çalıştım. Efendime söyleyeyim. O nedenle sevgili kardeşlerim, bağ budur. Bağının e, en güzel tarafı e, kalın bir malzemede iki üç tane, dört tane tesbih almaktır. Ve ortaya güzel sanat eserleri çıkarıp, öyle oymalar moymalar falan filan yapmadan güzel sanat eserleri çıkartıp bunları kalıcı bir şekilde gelecek kuşaklara efendime söyleyeyim kalmasını, e, nakledilmesini sağlamaktır. Bağ tespihi ışıklardan efendime söyleyeyim uzak tutmalısınız, cam mekanlardan, efendim e, kalorifer peteklerinin olduğu yerlerde cam mekanlara koymaktan uzak tutmalısınız. Cam mekanları ışıklandırmaktan, ışıklı cam mekanların olduğu yerlerden uzak tutmalısınız. Bağ e, çok özel bir malzemedir. Efendim söyleyeyim, hiç istemediğiniz sonuçlarla karşılaşırsınız. Ve e, üç dört yılda bir de bağları e, çok güzel bir şekilde çekmelisiniz. Ve ayrıca bana sorarsanız bağları çekmelisiniz. Ya tesbihleri çekmelisiniz. Tesbih zikir aracı. Yani tesbihin orada bir yerde asılmasına falan filan gerek yok. Sevgili kardeşlerim, e, sizlere e, bağıyla ilgili e, bugün de söylemek istediklerim bu kadar. Efendime söyleyeyim, aklıma geleni aklıma geldiği anda paylaşıyorum ki unutulmasın gitmesin. Kendinize iyi bakın. Allame ile sohbet bitti. Hoşça kalın sevgili kardeşlerim.